Cartekno'dan herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Hyundai Elantra'yı inceliyoruz. Bugünkü inceleyeceğimiz aracımız Hyundai'nin C segmentinde çıkardığı sedan otomobili Elantra. Kısa bir zaman önce yenilemişti tamamen biliyorsunuz. Daha önceki dik üçgen formlu diyebileceğimiz bir ön far tasarım vardı ve daha çok makyajlı bir tasarımdı. Yeni Elantra'da tamamen kasayı değiştirdiler. Çok daha güzel bir görünüme sahip olduğunu söyleyebilirim. Çizgileri çok daha keskin ve kalıplı bir otomobil ortaya çıkartılmış. Burada normal Hyundai modellerinden daha büyük gördüğümüz bir ön logomuz var. Biraz daha diğer modellerden daha farklı duruyor. En az bir buçuk kat daha büyük bir logo tasarlanmış. Yine ön panjura baktığınızda daha çok Hyundai'nin animasyonel tarzı gördüğünüz bir ön panjuru bulunuyor. Farımız o panjurla birleşip sağ çamurluğa kadar uzanmış. Yani çamurlukların kısmını tamamen kaput ve kaput dahi bölmüş. Ve aynı zamanda led bulunmuyor aracımız. Giriş paketi olan Style paket. Led herhangi bir farımız bulunmuyor. Halojen farlarımız var. Bu alttaki de sis farımız değil, gündüz sürüş farımızı da alt tamponda yerleştirmişler. Ön kısımdan gerçekten dinamik ve sportif bir otomobil ve tamponların bu tarzda aşağıya verilen çizgilerle görüyorsunuz. Bayağı bir keskin görünüme sahip olduğunu söyleyebilirim. Aracın profil kısmına geçtiğimizde ise dediğim gibi aracın çizgileri çok belirgin bir tarzda kapıların altından yine alt etek altından bu tarafa kadar birleşiyor. Gördüğünüz gibi keskin hatlar verilmiş otomobile. Aracımızın dört bin altı yüz elli milimetre uzunluğu, bir buçuk metre yakında bir boyu var, yüksekliği var. Yani araç gerçekten de D segmentinde girmiş görünüyor. Büyük uzun bu jant kapaklarının küçük olmasıyla beraber araç bayağı bir uzun görünüyor. Yine profil kısmında yüz doksan beş altmış beş oranında lastiğimiz, on beş inçlik de bir üstte kapak bulunduruyor otomobil. Tabii ki duruma göre Elite, Elite Plus'larda siz bunu çelik jant olarak tercih edebiliyorsunuz. Style de bu şekilde geliyor. Özellikle profilden kapıların hissiyatları görüyorsunuz, çok farklı yukarı konumda verilmiş ve hissiyatları da gayet Hyundai'nin eski kapanan sessiz kapılarına nazaran daha sesli ve ben buradayım dediği bir kapı hissiyatına sahip otomobil. Yine arka stopumuzun görüyorsunuz buradan gelen keskin hatlarla beraber araç aerodinamik bir yapıya kavuşmuş. Balık sırtı antenimiz var. Kapılarımızın kenarında herhangi bir krom kaplama bulunmuyor. Yine buralar mat plastik olarak tercih edilmiş. Onun dışında aynada bir sinyalimiz yok. Hyundai çamurlukta konumlandırmış. Bu birçok firma aynaya koymuyor. Çoğunlukla maliyet, herhangi bir kırılma durumunda maliyeti en aza düşürmek için bunu yaptığını söylüyorlar. Onun dışında profil kısmımız da bu şekilde görünüyor. Elantra'nın arka kısmına geçtiğimizde dediğimiz gibi Hyundai'nin biliyorsunuz bir premium markası var. Genesis olarak geliyor. O Genesis'teki tasarımları aracın arka kısmında da görebiliyoruz. Tamamıyla içe doğru basık ve daha gösterişli bir far tasarımımız var. Yine arka stopumuz da sağ taraftaki çamurluklara kadar uzanıyor. Araç tamamen arkası halojen olarak geliyor. Ön farlar da yine halojen olarak geliyor. Daha üst paket tercih ettiğiniz zaman led olarak alabiliyorsunuz. Aynı zamanda stop lambası uzatılmış bir şekilde yanıyor. Birçok firma artık bu tarzda görüntüler veriyor ve Elantra'ya da bu yakışmış. Ben e, üst pakette gördüğüm zaman komple led yanması bayağı bir şık duruyor araca. Logoya baktığınızda yine bagaj kapağının üstünde bulunuyor ama siz bunu Aracı incelediğiniz zaman görmüyorsunuz. Biraz tasarımsal olarak altta verilmiş. Ancak arkadan bir araba geldiği zaman logoyu görebilir. Yine model skalamıza geldiğimiz zaman biliyorsunuz birçok firma artık e, model skalasını ayrık bir şekilde yazıyor. Aslında baktığınızda Hyundai buna pek de yabancı değil. doksan dokuz senesinde çıkardı Sonata modellerinde bu ayrık skalayı yine Sonata tarzında modelleri e, yine bu model isimlerini ayrık bir şekilde ona yazmıştı. Yani Hyundai'nin özenmişlik durumundan çok daha da belirgin bir geçmişi var. Daha bu tarz bir tasarımı Hyundai zaten zamanında uygulamıştı. Yine park sensörlerimiz sadece Style'ın konfor paketinde geliyor. Derinlik ayarlı direksiyonumuz ve park sensörümüz bu pakette geliyor. Onun dışında düz style'larda arka park sensörü alamıyorsunuz. Bu en azından standart olabilirdi. Böyle bir şey sunmamış Hyundai. Ön tarafta gördüğümüz keskin uçlu tampon uçlarını yine arkadaki difüzör tarzındaki alanda da görebiliyoruz. Tabii herhangi bir çıkışımız yok burada. Aracımızın da arka kısmı bu şekilde. Elantra'nın iç kısmına geçtiğimizde kapı kollarımız ve ayna kapağımız gövde renginde. Bu gayet güzel. Herhangi bir anahtarsız girişimiz yok. Şimdi baktığınızda gayet tok bir şekilde Elantra'nın yeni Elantra çok tok diyebileceğim bir kapısı var. Ve kapı kolu uzunluğuyla beraber çabuk kavramanızı sağlıyor. Yine iç kısmına geçtiğimiz zaman burada yumuşak plastik kullanılmamış. Elantra'nın içinde burada kaplama tarzında, döşeme tarzında bir hava verilmiş ama yine burada sert plastik ve dikiş izleri burada verilmiş. Dört camımız otomatik. Bunları sadece şoför camı tam otomatik. Onun dışında basmanız gerekiyor, uzun tutmanız gerekiyor. Ayna ayarlarımızı buradan sağlayabiliyorsunuz. Katlanır aynamız, herhangi bir katlanır ayna bulunmuyor otomobilde. Elektrikli bir aynamız var. Onun dışında burada gördüğünüz gibi çok şık bir şekilde kromaj bir kapı kolumuz ve hoparlörümüz de burada bulunuyor. Bunların da kromaj olarak tasarlanması gayet şık bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Burada ufak bir cebimiz var. Yine burada ufak eşyalarınızı atabileceğiniz bir alan. Herhangi içinde bir kaplama malzeme, içinde herhangi bir malzeme kaplı değil. Kapı gövdemiz de bu şekilde. Şimdi aracımızın Elantra'nın iç kısmına geçtiğimizde burada tamamen yenilenen bir kokpitle karşı karşıyayız ve ben de bu kokpiti beğendim. Bu en basiti buradaki parçayla beraber biraz daha şık görünmüş. Genelde bu tarz parçaları biz e, S U V modellerinde görürüz. Elantra da burada tercih edilmiş tasarımsal olarak. Aslında bakarsanız daha çok sürücü odaklı bir otomobil olmuş. Yanda oturan kişi çoğunlukla pek burayla alakadar değil, daha çok şoför odaklı, şoförün işlemlerini gerçekleştirebileceği bir kokpit tarzında olduğunu düşünüyorum. Ve en güzel özelliği de ben Hyundai'nin i yirmiden beri getirdiği bu Elantra'nın direksiyonu çok beğendim. Dört kollu formda diyeceğimiz bir direksiyon. Ve biliyorsunuz artık hiçbir firma dört kollu bir direksiyon modeli bu tarzda çıkarmıyor. Bir tek Audi'nin aynı benzer modeli bir direksiyonu var. Bu arada plastik bir direksiyon bu. Bunu da belirteyim. Üstten birçok işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında bu sinyallerin dahi kalitesi biraz daha güzel farklılaştırılmış. Aracın hiçbir yerinde yumuşak bir plastik görmedim. Zaten genelde C segmentinin ön kısmından da yumuşak plastik olur ama Elantra iç kısımda pek bunu tercih etmemiş. Aracımız yine dediğimiz gibi Style'ın konfor paketi olduğu için sadece derinlik ayarlı direksiyonumuz mevcut. Onun dışında herhangi Style'dan bir farklılık göstermiyor ve arka park sensörü olduğunu söylemiştik. Gösterge ekranımıza baktığınız zaman dört nokta iki inçlik bir burada ufak bir ekranımız var. Ekran biraz daha büyük olmasını dilerdim. Ben bu tasarımı yine Volkswagen Golf'ün birleşik olan tasarımına benzettim ve çok da şık görünüyor. Burada analog olarak ayarladığımız klima tuşlarımız, yani dört kademeli klima bölmemiz var. Burada klima ayarlarını ayarlıyorsunuz. İki tane U S B çıkışımız var. Burada bulunuyor. on iki voltluk bir çıkış da verilmiş. Aracımız otomatik bir şanzıman ve Hyundai'nin şanzımanları C V T'dir. Sonsuz dişli adını verdikleri bir şanzımanla gelir ve bu da size uzun yolda vites geçişlerini adeta hissettirmez. Yine önünde sürüş modlarını yapabildiğimiz bir alanımız var. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Mekanik bir el frenimiz var. Yine burada elektrikli bir el frenimiz bulunmuyor. Kolçağımız var burada gördüğünüz gibi. İçinde altında tabanında bir malzeme kaplı yine bunun. Bu da herhangi ileri geri hareketini sağlayamadığımız standart olarak gelen bir kolçak. Onun dışında hava çıkışlarına baktığınızda yine bunlar bu tarzda şık bir görüntü verilerek bunlar da tasarlanmış. Buradan ayarlarını sağlayabiliyorsunuz ve bunlar da yine dediğimiz gibi genelde ben silikonvari derim, böyle ayarlarını böyle çok yumuşak bir şekilde yapar. Hyundai'nin da hava çıkışlarını ben hava merkezlerini beğendim. Multimedya sisteminde dediğimiz gibi çoğunlukla fiziksel olarak işlemlerini gerçekleştirebildiğiniz bir multimedya sistemi var burada. dört nokta iki inçlik bir multimedya sistemi. Bu çok ufak bir ekranı var. Tabii üst pakete göre siz bunun ekranı büyütebiliyorsunuz. İç kısımda baktığınızda kapı gövdesinde bulunan hoparlör Hyundai burada bunu da çok şık bir şekilde belirtmiş. Ben bunu Mercedes'lerin Burmester tipinde, yani böyle krom kaplama verilmesi aracın kalitesini yükseltiyor. Tamamıyla araçta siyah bir döşeme kullanılmamış ve siyah plastik kullanılmamış. Gri bir kaplama kullanıldığı için aracın içinde boğulmuyorsunuz. İç kısmı bu şekilde. Tavan kısmına baktığınızda yine içteki gri hava tavan kısmında da verilmiş. Araçta bej bir koltuk olduğu için ve aynı zamanda gri kaplamalı olduğu için aracın içinde boğulmuyorsunuz. Genel oturma pozisyonuna baktığınızda ise ortada büyük bir tane gösterge panelimiz bulunuyor. Çevresinde de ufak bir yeni gösterge ekranımız var. Oturma pozisyonu gayet güzel. Torpido size çok aşırı bir şekilde büyük değil. Yani aracı görmenizi sağlıyor. Ön kısmını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Direksiyon dediğim gibi çok şık bir direksiyon. Üstünde kaplama olan bir direksiyon. Ben bunu çok beğendim. Direksiyonumuz da bu tarzda. Yine bu kısma baktığımızda da iki tane ışığı olmayan sadece açılabildiğim bir makyaj aynamız mevcut. Elantra'nın iç kısmı da bu şekilde. Aracın arka kısmına geçtiğimizde yine burada bir cam otomatiğimiz bulunuyor ve tamamen sert kaplamalarımız var ve ufak da bir alanımız var. Şimdi arka kısma geçtiğimiz zaman otomobilimizin Elantra size gayet burada büyük bir hacim sunmuş. Bir karıştan fazla bir alan var ve tavanda da dört parmak kalınlığında bir alan var. Şaft tüneli çok küçük. üç yolcu için de seyahat imkanı burada Hyundai sunmuş. Ben bunu beğendim. Tavan hemen C sütununa doğru bir daralma yaşamamış Hyundai. Dışarıda tasarımsal olarak bu kup tarzı verilmiş. Ama siz bunu hissetmiyorsunuz herhangi bir şekilde. Burada birçok C segmenti otomobilinde gördüğümüz e, kol dayamamız bunu. Yine bunun içinde iki bardaklığımız var. Kumaş koltuklarla beraber aracın içinde dediğim gibi çok boğulmuyorsunuz. Ben beğendim. Yani tercih edilebilir düzeyde bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Burada herhangi bir hava merkezimiz bulunmuyor arka kısımda. Arkada bir tane gece lambamız bulunuyor. Onun dışında dediğim gibi burada ferah bir arka yaşam alanı bulunuyor diyebiliriz.
Aslında baktığınızda araç liftback gibi görünüyor. Yani Octavia'lar gibi camla beraber tarzı açılır gibi görünüyor. Kup tasarımından dolayı ama direkt sadece bu şekilde açılan dört yüz yetmiş dört litrelik bir bagaj hacmimiz var. Buralarda kaplamalarımız var. Yalıtımdan yana sıkıntımız yok. Yine içeride de bu kaplamalar detaylandırılmış. Araçta step de gelmiyor. Burada baktığınız gibi sadece tamir kitiyle göndermişler otomobili. Onun dışında dediğim gibi gayet geniş bir hacim, istediğiniz eşyanızı koyabileceğiniz bir tarzda bir iç hacmi var bagajın. Yine buradan arka koltukları da buradaki pull tuşundan çekerek yatırıyorsunuz ve arka hacmi de birazdan genişletebiliyorsunuz. Yine iki taraftan da koltuklar yatabiliyor. Kapatışı da çok yumuşak bir şekilde kapatıp kapatıp kapatmadığınızı anlayamıyorsunuz. Çok yumuşak bir bagaj kapağı yapılmış burada. Elantra'nın şimdi dış özelliklerinden biraz bahsedelim. Ön süspansiyon denge çubuğuyla tutuluyor. Arka süspansiyonlarda torsiyon bulunuyor ve amortisörü de gazlı tip teleskopik amortisör dedikleri bir sistemle ayarlamışlar. Ön frenlerimiz hava soğutmalı disk ile, arka frenlerimiz de sadece disk ile gelmiş. Aracın zaten boyutlarından bahsetmiştik. dört bin altı yüz elli milimetre bir boyu var, bir buçuk metre yüksekliği var ve genişliği de bin beş yüz doksan yani bir nokta altı metre bir genişliği var aracımızın. Elantra'nın güvenlik sistemlerinden bahsettiğimizde A B S, E B D ve B A S dedikleri sistemler standart olarak gelmiş style'da. Yine E S P, T C S çekiş sistemi ve V S M dedikleri sistemler bulunuyor. Hava yastıklarımız, sürücü ön yolcu hava yastıklarımız ve yan hava yastıklarımız yine standart olarak gelmiş. Yokuş kalkış destek sistemimiz bulunuyor. S O S tuşumuz da yine style donanımda standart olarak gelmiş. Aracımızın güvenlikleri de bu şekilde. Elantra'nın motor kısmına geçtiğimizde şimdi şöyle bir yakın çekim alalım burada. Style paket aracımız bir altı M P I dedikleri bunun motora sahip. yüz yirmi üç beygir güç sunuyor. yüz yirmi yedi beygir, dört beygirlik bir düşüş var burada eski kasaya göre baktığınızda. Yine e, torku da yüz elli dört Newton metre bir torkla geliyor. altı ileri manuel ve C V T otomatik seçebiliyorsunuz. Bizim incelediğimiz araç C V T otomatikti. Şehir içinde sekiz nokta altı, şehir dışında da beş nokta altı litrelik bir yakıt tüketimi olduğunu söylüyor fabrika. Yakıt deposunda kırk yedi litre olarak belirtilmiş. Buradan gibi malzeme kaplanmamış motorla alakalı ve burada bir logo görmüyoruz mesela. Yeni mod-, yeni modellerin çoğunda, yeni motorlarda firmalar logo basmıyor. Ben buna baktığımda en azından bu motordur diyemiyorsunuz. Evet, motor kısmı bu şekilde. Cartekno'nun otomobil incelemelerinden bugünlük bu kadar. Sizlerle beraber yeni Elantra'nın giriş paketi olan Style'ı inceledik. Ekstra bir konfor paket vardı. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olarak destek vermeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.